Mısırlıoğlu Mühendislik yetmişli yıllardan bu yana sektörde olan köklü bir işletmedir. Kurucu Sedat Mısır'ın özverili çalışmalarıyla bugünlere getirilen Mısırlıoğlu Mühendislik hakkında sizler için bilgi aldık.
Mısırlıoğulları Mühendislik yetmiş beş Kasım on beş kuruluşu elektrik işleriyle başlar ve günümüze dek sürdürür çalışmasını. E, tabii bu realitede küçükten büyüğe doğru giden eğri söz konusu. E, şükür biz bu eğriyi sonsuza doğru götürdük. E, küçük işlerden, küçük gerilimlerden çok büyük gerilimlere, yüksek gerilimlere doğru götürerek ülkemizde ve dünyada değil mi sanayi projelerinin devi haline getirdik. Bununla gurur duymaktayım.
Mısırlıoğlu Mühendislik sektörde önemli bir yere sahip köklü bir işletmedir.
Efendim biz tabii son iki bin sonrası yıllarda grubumuz ülkemizde ve dünyada endüstriyel sanayi projeleri Sedat Mısır'ın önde gelim şeklindedir. Tabii bunun nedenleri firmamızın eski oluşu, bir hayli bu konumda tecrübelerle donatılı oluşu, o tecrübelerin kendisini teorik bilgilerle de yeni bilgilerle de donatısını sağlayıp teorikle pratiğin buluştuğu noktalarda projeler üreterek ülkemize ve dünyaya hem e, ekonomik alanda hem sürdürülebilir hem efendim daha işlevsel efendim proseste ve işletmede sorunsuz projeler üretmek. Bunu tabii uyguladığımız fabrikalar ve sektörler birbirine birbirine ileterek değil mi bizim de pazar payımızı artırmış olduğunu görmekteyiz. Bundan da gurur duymaktayız.